Evet, YouTube kanalımız için yaptığımız röportajlardan bir tanesinde daha bu kez Emre Tetikel'le birlikteyiz. Emre'cim, Tetikel ne demek?
Evet. E, Tetikel bir anlamı yok. E, bu yüzden anlamı olmadığı için e, soy ismi anlam kazandırmak için kitabı kitap yazdım. Yalnız Aşka Sığınmak.
Burada yalnız aşka sığınmak mı, yalnız aşka sığınmak mı?
İşte onu ucunu açık bıraktık. İnsanların kendi algılarını, kendi tabii ki kendi algılarına bıraktık bunu.
Vurguda bile değişiyor.
E, ama bir tek aşka sığınmak. Sonunda da yazıyor.
Aşka inanıyor musun?
Aşka, aşka inanmıyorum ben ama yani inanıyorum esasında ama birazcık inancım esasında ben de anlamadım. İnanıp inanmadım. Sadece yazdım. E, şaka bir yana e, aşka tabii ki inanıyorum ama e, insanın bir kırgınlıkları olduğu için aşk, konuştuk bunları.
Nedir aşk?
Aşk cinselliktir. Aşk tamamen cinselliktir.
Sen o mektuplarla, mektuplarla yürüyen aşkların hepsinin üzerini çizdin.
Sevgi diye bir şey vardır.
Eski zaman aşkları var ya böyle hani güvercinle uçuruyorlar geri geliyor.
Evet, biraz öyle oldu ama
Romeo Juliet aşkı falan hepsini bitirdin. Aşk cinselliktir dedin.
yani, yani ilk görüşte aşk, bundan bahsettik zaten, konuştuk.
Onlar aşk değil diyorsun.
Yani tamamen ben karşı kişinin e, dış görünüşüyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani ilk görüşte aşk.
Belki de günümüz aşkları daha çok cinsellik üzerine kurulu.
Ya hayat zaten cinsellik üstüne kurulu değil mi? Kitabın içinde de zaten bir yüzde on şekilde romantizm ve erotizmden de bahsettim.
Green'in elli tonu kadar değil ama herhalde, değil mi?
Grim. Yok, o biraz daha pornografik oluyor gerçi ama güzel film.
Bunun sinema filmi olur mu kitabın? Var mı? Ya onu düşünerek mi yazdın?
Olabilir. Güzel, güzel bir, yani onu, onu düşünerek yazmadım ama güzel bir senaryoyla, güzel, daha iyi kurgulanarak e, güzel bir sinema filmi olabilir.
Türkiye'nin James Dean'i diyorlar Emre için.
Ya, estağfurullah.
Ee, sen nasıl değerlendiriyorsun bu benzetmeyi?
Yani ben, ben kendimi, yani tabii ki benzetmiyorum kimseye. Ben, ki herkes kendisi olmak ister, birine benzetilmek istemez ama hani böyle bir efsaneye benzetilmek tabii ki güzel.
Var mı benzer özellikleriniz?
Benzer özellik, yani ben de yani çok, yani bilmiyorum, var birçok özelliğimiz var esasında yani.
Bir James Dean gibi bakar mısınız?
Ya onu yapmayın şimdi.
<laughs> Niye ya?
<laughs> Böyle şimdi bana hep sürekli diyorlar hani ben şimdi o, bu muhabbetler çıkmadan önce benim çektirdiğim fotoğraflar var.
Bir baksana şu.
Esasında ben bu muhabbetlere istinaden o fotoğrafları çektirmiştim. Daha önce çektirmiştim. Ya aynı pozları vermişiz, haberim yoktu. Hani zaten niye başkasının verdiği pozu vereyim? E, şans herhalde, denk geldi, bilmiyorum. Hani, ama öyle bir idealim yok birine benzemek gibi. Ama güzel bir şey tabii.
Ama güzel bir şey yani. James Dean'e benziyorsun yani.
Tabii ki efsaneye benzetilmek güzel bir şey.
Şöyle bir bakışların bile bir James Dean gibi şöyle alttan alttan.
İnşallah ben de sinema tarihinde onun gibi yerini alırım ve efsane olurum yani.
Hayallerin var mı? Türk sineması ile ilgili veyahut da sinema ile ilgili, Türk sineması diye sınırlamayalım.
Hayallerim var tabii ki yani bütün Türk, bütün Türk oyuncuların hayalidir bu yani Oscar'a gitmek. Benim de hayalim Oscar'a gider.
Gider mi? Türklerin Oscar'a gitmesi biraz hep e, gider diyorsun.
Gider yani Amerikan bir yapım bir projeyle ortak bir şekilde çalışılıp yani daha iyi bir prodüksiyonla bence gider yani. Tamamen rolle alakalı, oyuncunun performansıyla alakalı. Fırsat verildiği zaman ben bütün oyuncuların iyi bir şekilde bunu değerlendireceğine inanıyorum.
T R T bir'de bir diziye başlıyorsunuz. Hayırlı olsun.
Evet, T R T'de ismi Son Çıkış.
Ee, son çıkış. İyi bir adam oynuyorum de bu sefer de ne olur.
Bu sefer yine kötü.
Yine kötü, yine kötü.
Yine kötü. Bu sefer tecavüz yok. Uyuşturucu ticareti ve
Bir tık gerilemiştin ama. İyi gene, iyiye doğru gidiyor.
yani biraz daha inşallah daha iyi rolleri de oynayacağım.
Daha iyi derken iyi, iyi karakterlerden zaten çok güzel roller oynuyor gerçekten de.
Ha, iyi karakter olarak.
Bir sinemadaki başrolünden sonra giderek e, hızla gidiyorsun.
Teşekkür ederim. İnşallah bakalım.
E, yolun açık olsun. Kitabı da keyifle okuyacağız. Diziyi de izleyeceğiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
İnşallah.